Şimdi Lord Curzon'a işte soruyorlar, niye böyle bir şey yaptınız?
O neler dedi parlamento?
Türklerin istiklalini neden tanıdınız? Lord Curzon da diyor ki, siz yanılıyorsunuz. İşte asıl bundan sonra Türkler bittiler. Bir daha eski güçlü günlerine kesinlikle kavuşamayacaklardır. Zira biz onları Lozan Antlaşması'yla ruhen, imanen öldürdük. Türkler İslam'dan uzaklaştırılacaklardır. İslam'dan uzaklaştırılacak. Bunun için İsmet İnönü bize söz verdi.
Aa, burası enteresan. Şimdi bunu parlamentoda yaptığı konuşma mı?
Parlamento tutanakları. Tabii Lord Curzon'un parlamentoda yaptığı konuşma.
Ne söz vermiş insan merak ediyor. Yani hemen akabindeki soru şu: İsmet Paşa ne söz verdi? Bu verdiği sözden meclis haberdar mı? Kamuoyu haberdar mı? Hani gizli bir söz mü?
Evet.
Yoksa
Şimdi bunu destekler mahiyette. İsmet İnönü'nün yanında giden Yahudi bir haham vardır.
Haim Nahum.
Haim Nahum. Haim Nahum'un yine Lord Curzon'a söylediği bir şey.
Bu bir Türkiye Yahudisi mi hocam?
Evet, Türk Yahudisi.
Hı hı.
Lord Curzon'a diyor ki Haim Nahum, bunu da hani yalan diyenler çıkabilir. Tarih Ansiklopedisi'nin 3. cildi sayfa 62. Orada belgesi var bunun.
Kaynak da verdiniz.
Lord Curzon'a diyor ki, siz Türkiye'nin mülkü tamamiyetini kabul edin.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin istiklalini kabul edin. Ben onlara İslamiyet'i ve İslam temsilciliğini, yani halifeliği ayaklar altında çiğnetmeyi taahhüt ediyorum. Bakın iki tane cümle birbiriyle uyuşuyor. Gelelim şimdi Lozan Antlaşması'na.
O zaman yani Lozan Antlaşması'nda mevzu bahis olan halifelik diye bir pazarlık konusu mu var?
Tabii konulardan bir tanesi halifeliktir.
Bu net değil mi?
Halifeliği kaldıracaksınız diyorlar.
İngilizler istiyor bunu.
İngilizler istiyor. Peki bunu nereden anlıyoruz?
Evet.
Lozan Antlaşması'nın imzalanma tarihi 24 Temmuz 1923'tür.
Evet.
Ama bunu ilk biz meclisimizden geçirdik. Türkiye kendi meclisinden geçirdi. Ardından Yunanistan geçirdi Ağustos ayında. Fakat İngiltere bunu tam bir yıl sonra 16 Temmuz 1924 tarihinde geçirdi. Bir yıl oyaladı.
Neden bekledi bir yıl?
Bir yıl bekledi.
Halifelik için mi? Yoksa ardından başka sözler de var mı?
Bazı konular vardı. Bak başka şeyler vardı.
Evet.
13 Ekim 1923 İstanbul'un başkentlik statüsü sona erdirildi. Ankara'ya taşındı başkent. 13 Ekim 1923. Dediler ki ya İstanbul başkent olur mu? Siz hele bir Ankara'ya taşıyın şunu. Hem Ankara güvenlidir, ülkenin merkezidir falan.
Biz hep böyle biliyoruz. İstanbul'un o gün askeri şartlarda savunulması zor olduğu için deniyor klasik söylem.
Koray Bey yok öyle bir şey.
Yok değil mi?
Bakın bu bir tarihin resetlenme olayıdır. Sonra ne yapıyorlar? Sonra ne yapıyorlar? 3 Mart 1924
Evet.
halifelik kaldırıldı.
Daha İngilizler onaylamadı bak anlaşmayı.
Ha bunları bekliyorlar bak. O zaman taahhüt mü verildi bunlar?
Bekliyorlar. Tabii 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 tabii. Taahhüt verildi işte. Ne dedi Haim Nahum? Ben İslamiyet'i ve İslam temsilciliğini ayaklar altında çiğnetmeyi size taahhüt ediyorum. Siz yeter ki Türkiye'nin anlaşmasını onaylayın.
Evet, bu devam edin hocam, çok enteresan gidiyor.
Ardından 12 Haziran 1924, daha İngiltere onaylamadı anlaşmayı. 12 Haziran 1924'te Diyanet İşleri Başkanlığı, o zamanki Diyanet İşleri Reisliği tarafından camilerin kapatılması ve satılması kararı alındı.
Hı hı. Hmm.
Ve 4000'e yakın cami maalesef satıldı.
Hmm. Yani şey.
Satıldı. Bunların bazıları bar oldu. Bazıları kumarhane oldu. Bazıları içkili mekan oldu. Bazıları içkili mekan oldu.
Evet, korkunç.
Bazıları ahır oldu. Bazıları nalbantlara kiraya verildi. Bazı tütün deposu oldu. Önemli bir kısmı Cumhuriyet Halk Partisi'nin il ilçe teşkilatları oldu.
Yani cami parti il ilçe teşkilatı oldu.
Cami. Tabii tabii. Hatta biraz araştırırsanız tuvalete dönüştürülmüş cami bile bulursunuz. Tabii.
Çok fena, evet.
Hapishaneye dönüştürülmüş cami bile bulursunuz. Mihrabın içerisinde bir varil yerleştirilmiş. O varilin içine insanlar tuvaletlerini yapıyorlar. Onu da görürsünüz.
Evet.
Bakın daha şey onaylanmadı. İngiltere onaylamadı. Ne zaman ki işte bu camilerin satılması, kapatılması gündeme geldi ve halifelik kaldırıldı.
Hı hı.
16 Temmuz 1924'te İngiltere Lozan Anlaşması'nı onayladı. Tamam dedi, halifelik önemli. Çünkü halifelik İngiltere açısından olmazsa olmazdı.
Hı hı.
Onun Hindistan'da
Evet.
Hint Müslümanları dediğimiz daha bölünmemişti Hindistan.
Hı hı.
Pakistan grubu vardı.
Evet.
Pakistan, Bangladeş, o coğrafyada Müslümanlar vardı ve onlar Osmanlı halifesine tabiydi.
Külliyetli de bir Müslüman nüfus tabii. Evet.
O bağı koparması gerekiyordu. Mesela Mısır'daki, Suudi Arabistan'daki veya imparatorluğun diğer topraklarındaki Müslümanlarla Türkler arasındaki bağı koparması gerekiyordu.
Hı hı. Evet.
Bunu çok önemsediler ve kaldırdılar. Sonra daha yetmedi. Şimdi gizli maddeler devam ediyor. Tekke ve zaviyelerin kapatılması 13 Aralık 1925. 13 Aralık 1925. Yok, tekke ve zaviyeler zannediyor ki Sünnilere karşı yapılmış bir şeydir. Halbuki bu Alevi vatandaşlarımıza karşı yapılmış bir şeydir.
Hmm.
Bütün cemevleri işte bu anlaşma, bu kanunla kapatıldı. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması kanunu cemevlerinin kapatılması için çıkmıştır.
Evet. Evet. He.
Bunlar da kapatıldı. Dergahlar kapatıldı. Sonra Osmanlı'nın, Selçuklu'nun 1000 yıl, 2000 yıl boyunca bu coğrafyada yaşarken biz kabile devleti miyiz? Bizim kendimize göre bir hukukumuz var, bizim kendimize göre bir ticaretimiz var, medeni kanunumuz var.
Evet.
Bunların hepsi çöpe atıldı.
1926 yılında Medeni Kanun kabul edildi. Sonra en büyük darbe vuruldu 1928'de harf devrimi yapıldı 1 Kasım 1928'de. Yani bizim o 2000 yıllık, 3000 yıllık medeniyetimiz eğer bir okyanussa, biz okyanusun içerisinde yüzerken bizi böyle bir karış suyun içerisinde pantolonumuzun paçalarını sıvayıp yürüyecek bir noktaya getirdiler. Sığ bir noktaya getirdiler.
O zaman bu Lozan sadece bir işte sınır belirleme falan değil, bildiğiniz bu Avrupa'nın hani belki de o 1815'teki şark meselesinin bir kültürel uyarlaması, kültürel bir savaş.
Değil. Kültürel bir savaştır. Tabii. Türklüğün ve Müslümanlığın bu coğrafyadan tamamen silinmesine yönelik bir operasyondur. Ve bu operasyon halen devam ediyor.
Evet.
Şimdi halifeliği biraz açacağım size.
Evet.
Bakın enteresan bir şey söyleyeceğim. Türkiye Birleşmiş Milletler'e, yani Milletler Cemiyeti'ne 18 Temmuz 1932 yılında üye oldu.
Evet, o dönemki adıyla. Evet.
Ama ne karşılığında üye oldu biliyor musunuz?
Ondan bir taahhütü var hocam.
Tabii. Aynı gün 18 Temmuz 1932 sabahı Türkiye'de ezanlar Türkçe okunmaya başlandı.
Evet.
Akşam da New York'ta Türkiye'nin Birleşmiş Milletler'e kabulü yapıldı.
Hani şey diyorlar, bizi davet ettiler de biz dedik ki işte davet mektubu siz davet edin, başvurun demişler.
Ya olur mu, 1926'dan beri girmek için birbirlerini yırtıyorlardı.
Ha, yoksa gelmeyiz falan.
Hayır canım, siz dediler şu taahhütleri bir yapın bakın, şu medeni kanunu bir değiştirin, tekke ve zaviyeleri kapatın.
O da mı bir mitoloji yani? Ama bu ben bunu ilk kez duyuyorum yani sizin bu tarih hani ezanın Türkçe okunmasıyla bizim Milletler Cemiyeti'ne kabul günümüzün aynı olması.
Evet. Aynı gün. Biri sabah, biri akşam. Devam ediyor, daha bitmedi. Kılık kıyafet kanunu var 1934'te en büyük darbe.
Evet.
1 Şubat 1935 Ayasofya'nın müzeye dönüştürülmesi.
Ha, çok önemli bir sembol. Evet.
Ve Lozan'ın gizli maddeleri bitti.
Hani şöyle başlayalım hocam, yani en son taahhütlerin sonuncusu gelinen nokta Ayasofya'nın da artık bu o zaman nedir hocam?
Kapatılması. Bu nedir biliyor musunuz?
İşte toptan bir değerlendirme.
Bu Ankara'nın başkent olması ve Ayasofya'nın camilikten çıkartılıp kiliseye dönüştürülmesi şudur.
Hı hı. Hı hı.
Türklere dediler ki, kardeşim dediler, 27 Mayıs 1453'te Fatih İstanbul'u fethetmişti ya.
Hı hı.
Heh. Şimdi 26 Mayıs 1453'e döndünüz işte dediler. Yani İstanbul o zaman da başkent değildi.
Evet.
Ayasofya o zaman da cami değildi zaten.
O zaman ben bu anlattıklarınızda şöyle bir önerme kuruyorum.
Kilise.
Diyorum ki yani sizin söylediğinize göre Lozan İstanbul'un fethinin rövanşı mı oluyor?
Aynen öyle. Aynen öyledir.
Yani bu anda arka arkaya dizdikten sonra sizin söyledikleriniz böyle bir tablo çıkıyor ortaya.
Evet. Halifelik meselesine gelelim.
Evet.
Halifelik kaldırıldığında 1924 yılında şu Osmanlı coğrafyasının, yani Osmanlı coğrafyası derken sadece Türkiye'yi kastetmiyorum. Bizim idaremiz altında bulunan, bizim altımızda yaşamış yaklaşık 24 milyon kilometre karelik bir toprak parçası var. Bunun 12 milyon kilometre karesi Abdülhamit dönemine kadar, 1909'a kadar elimizde.
Evet.
Bu coğrafyada yaşayan Müslümanların 5 tane mezhebi var. Bunun 4 tanesi bizim kendi asli, yani Hanefilik, Şafilik, Sünnilik, bunlar Sünni mezhepler.
Sünni mezhepler.
Bir tanesi de İngilizlerin Osmanlı'yı parçalamak için 1780'lerde uydurdukları Vehhabilik. Yani 5 tane var.
Evet.
Halifelik kaldırıldıktan sonra şu an İslam dünyasında şu coğrafyada kaç tane mezhep var biliyor musunuz? Ben bunu geçenlerde bir araştırayım dedim.
Ne kadar bu?
300'den fazla.
300'den fazla.
Evet.
Ha, bu yeni dini akımlar anlamında söylüyorum.
Tabii tabii. Önüne gelen cemaat olmuşlar. Fethullah Gülen.
Hı hı, evet. O da bir projeydi zaten yani.
O da öyle değil mi?
Bakın.
Şimdi Lord Curzon'a bir daha dönelim.
Evet.
Ne demişti Lord Curzon? Ne demişti? Mecliste. Siz yanılıyorsunuz. İşte asıl bundan sonra Türkler bittiler. Bir daha eski güçlü günlerine kesinlikle kavuşamayacaklar. Zira biz onları Lozan Antlaşması'yla ruhen, imanen öldürdük. Türkler İslam'dan uzaklaştırılacaklar. Bunun için İsmet İnönü bize söz verdi. İsmet İnönü bütün sözlerini yerine getirmiştir.
Bunları söz verdi diyorsunuz.
Tabii.
Taahhütleri bu Ayasofya'nın dönüştürülmesine kadar süreç verilen sözlerdi diyorsunuz.
Evet. Tabii tabii.
Evet.
Ya Lozan Antlaşması'na gidiyorsunuz.
Evet.
Şimdi burada mesele toprak verilmesi değil mi?
Evet.
Şimdi iki tane karı koca boşanmaya kalksa, mahkemeye gitse, ya 2 sene sürüyor boşanma davası.
Hı hı. Evet.
Bir şirket kurun, anonim şirket veya limited şirket, bunu tasfiye etmeye kalksanız 2-3 sene sürüyor. Siz koca bir imparatorluğu tasfiye ediyorsunuz Lozan'da 3 ay içerisinde.
Bu Kemal Tahir'in bir sözünü hatırlattı bana hocam, diyor ya, bakkal dükkanı tasfiye etseniz bile seneler sürer. 5 ayda imparatorluğu nasıl tasfiye ettiniz diyor.
Evet. İmparatorluğu nasıl tasfiye ettiniz? Peki.